Herkese merhaba. Yeni bir Solid Edge eğitim içeriğinde daha sizlerleyiz. Bugün izometrik part dosyasının içinde bulunan Home kısmının altındaki Line komutunu işleyeceğiz. Öncelikle Line komutumuza sol tıkımıza tıkladığımızda bizden bir düzlem seçmemizi istiyor. Bu düzlem, bu düzlemi F üç tuşuyla veya kilit ikonunun üzerine sol tıkla bastığımızda seçecektir. Buradaki Sketch View veya Ctrl H kısa yoluyla o düzlemi karşımıza alabiliriz. Line komutu sol tıkla çizmeye başlar. Sol tıkla direkt bitirip devam eder başka bir line'a. Yani uç uca ekleyerek devam eder. Veya sağ tıkla line çizdikten sonra onayı yapabiliriz. Ama hala line komutunda kaldığımızda göz önünde bulundurun lütfen. Line komutunda değer girebiliriz. Boy ve açı değeri. Mesela kırk beş milimetre eksi doksan derece olsun dedim ve Enter'a bastım. Bu şekilde direkt line'ın çizdiğini görüyorsunuz verilen ölçüler doğrultusunda. Sağ tıkımla onayladım. Daha sonra arc yani eğri komutuna geldim. Tipin, line tipinde bulunan. Burada noktama tıkladığım an başlayacağım noktaya sol tıkla dört tane bölme dikkatinizi çekecektir. Bu bölmeler çizim doğrultusunu belirleyecektir. Mesela şu şekilde gidebilirim sağdan çıktığımda. So-, soldan çıktığımda bu şekilde gidebilirim. Veya aşağıdan çıktığımda bu şekilde ilerleyebilirim. Gibi gibi. Mesela şöyle bir eğri çizelim. yüz seksen dereceyi tarasın, süpürsün yani. Ve yarıçapı da sekiz milimetre olsun. Enter'la onayladım. Sol tıkımı da bitirdim. Fark edeceğiniz üzere direkt ucu ekleme yöntemini line komutuna geri döndü. Yani arc'tan yani eğriden devam etmedi. Onun dışında sağ tıkımla onaylıyorum. Bir adet de simetriğimiz var. Bu simetrik açı değeri ve uzunluk değeri girebilen simetrik çizgiler oluşturmamızı sağlar. Yani line komutunu çift doğrultuda oluşturur. Mesela kırk ve sıfır derece olsun. Bunun total uzunluğuna bakarsak eğer, bu Smart Dimension'ı ileriki bölümlerde açıklayacağım. kırk olduğunu göreceksinizdir uzunluğunu. Bu şekilde line komutunu kullanımı basittir. Turn on projection line dersek projeksiyon kenarlarını aktif edecektir. Mesela çizerken şu şekilde projeksiyon yani devam etme çizgilerini göreceksinizdir. Burada onun tiplerini ayarlayabilirsiniz.
Şu şekilde birden fazla tipi bulunmaktadır. Genel olarak line komutunun kullanımı bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.